Ademola Lookman dostlar Atalanta'yı geri takibe aldı. Herhalde daha fazla süre almaya başlayacak bundan sonraki süreçte. Bir, Atalanta artık bundan sonra eskisi kadar satmak istemeyebilir. Bunu tabii bize süreç gösterecek. İkinci olumsuz etmen, oyuncuyla ilgili Premier Lig'den yeni talipler çıktı söyleniyor, yazılıyor, çiziliyor her yerde. Bunlar hep bizim transferimizi zora sokacak hamleler. E, bu bilgiyi sizlere verelim. Ama ben tekrar söylüyorum, ben Lookman'ın son maçlardaki performansını hiç beğenmiyorum. Belki de Galatasaray için hayırlı olur ve farklı kanat alternatiflerine yönelebiliriz artık bu saatten sonra.
Abi e, bence de belli bir maliyet baremini aşmaması lazım Lookman transferinin. Yani ben yine aynı noktadayım, hiç değişmedim. on beş yirmi milyonlar seviyesinde bir bonservis okey. Ama ben mesela maaşı çok aşırı buluyorum. Yani dokuz milyon euroya anlaşıldı diye birçok yerde okudum, dinledim vesaire. Ben Lookman'a dokuz milyon euro maaş ödenmesine şiddetle karşıyım abi. dört dört buçuk milyon seviyesinin üstüne çıkılmaması lazım. Atalanta'da bir buçuğa mı bir nokta yediye mi ne oynuyor yani? İşte biz kulüpleri bu hale getiriyoruz. Kendi elimizle bitiriyoruz.
Arap piyasası gibi kendimizi tanıtıyoruz Selahattin abi. Sanki Suudi Arabistan Ligi'ymiş gibi böyle aptal aptal maaşlar veriyoruz. Ve bu da tabii işimizi zorlaştırıyor ve ligin de aslında bir nevi prestijini sarsıyor bu verdiğimiz maaş.